Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Umarım hepiniz iyisiniz. <clears throat> Hepiniz sağlıklısınız. Beni iyi dinliyorsunuz. Şimdi ben sizlere para kapılarının açılmasıyla ilgili bir yöntem öğreteceğim. O yöntem kadim bilgilere dayanıyor. Artı bu yöntem hiçbir yerde yok. Biliyorsunuz ki daha önceden de ben meleklerle çalışmayı öğretmişim size. <clears throat> Yine meleklerle çalışacağız. Meleklerden yardım alacağız arkadaşlar. Para kapılarımız sürekli kapalıysa, eğer para bize gelmiyorsa, parayla ilgili bir sorununuz varsa, o zaman bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim. Daha önce kendimde ve sonra da danışanlarımda çok güzel bir sonuç aldığım bir yöntem. Bu yöntem için yeşil mum, mor mum, mavi mum kullanabilirsiniz. Mumların üzerine işaretler yazıyoruz. Üzerimizi tertemiz giysi giyeceğiz üzerimize. Evet, resminiz lazım olacak. Yeşil mum lazım olacak. Yeşil kalem lazım. Bu yöntem çok kuvvetli bir yöntem. Kitaplarımda da bulacaksınız bunu. Videolar arkadaşlar kanalda çok fazla kalmayabilir. Veya işte arayıp bulamazsınız. Olabilir böyle bir şeyler. En iyisi kitaplar. Çünkü kitaplarda bütün A'dan Z'ye ne ritüelim varsa hepsini koymuşuz. Koymadığımız yani kitaba yazmadığımız ritüel yok. Eğer ki kitaplarım olan arkadaşlar varsa, çok güzel kitaplarımı okudularsa, çok güzel analiz ettilerse ve YouTube kanalımı da çok güzel analiz edip benim paylaşmadığım, paylaşıp da koymadığım, yazmadığım bir ritüel varsa bana bildirsin. Çünkü olabilsin ki gözümden kaçmış olabilir. Benim bile gözümden kaçabilir. Yüzlerle çünkü ritüel paylaşıyorum 2007'den bu yana. 2017'den bu yana. Geçelim direkt ritüele. Ne dedik? Dedik ki yeşil mum lazım bize. İnce mum, bendeki mumu görüyorsunuz, bal mumudur aslında ama yeşil renkte ve burada bu şekilde mum yaktığımı görüyorsunuz. Siz böyle yapmasanız da olur. Normal yeşil mumu yakabilirsiniz. Ama böyle bir iki tane de burada mum lazım. Aynı böyle resminizin üzerine artı gibi yapacaksınız. Haç gibi değil. Bakın yanlış anlamayın. Haç böyle oluyor. Ama artı böyle oluyor. O yüzden orada Akıl sağlıkları sıkıntılı olan arkadaşlar oluyor bazen. Yanlış yorum yapabilirler. Yanlış yorum yapmasınlar. Ben artı yapmışım. Bunun artı yapma nedeni bütün negatifleri 4 yere bölüp parçalamak demek. Ve 4 element 1, 2, 3, 4. 4 elementle çalışmak demek. Yani bunu artının manaları çok. Bunu metafizikçiler iyi biliyorlar. Ben de size yavaş yavaş öğretmeye çalışacağım. Burada bu şekilde koyduk. Ritüelin yapılma günü dolunaya kadar olan yeni aydan dolunaya. Bakın yeni aydan dolunaya dediğimde hep ne yapıyor insanlar? Dolunay günü bekliyorlar. Dolunay demedim ben size. Yeni aydan, yeni ay doğdu, dolunaya kadar olan zaman aşamasında 14 gün var. O günler içerisinde dolunaya neredeyse 5, 6, 7 gün kala, bir hafta kala bitirmeniz lazım bu ritüeli. Bu ritüeli 6 aydan bir yapabilirsiniz. Bu ritüeli evde herkes için yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da yapabilirsiniz. Ama kendinizden başkasına yaptıkta ritüelin hakkını isteyeceksiniz ve bu artının dört tarafına runeler çizeceğiz. Ben çizeceğim runeleri. Hep öğrettiğim runeler, zor runeler değil. İnşallah oradan gözüküyor. Gözükmeyene de buradan şey yapacağım. Defterde çizeceğim. Siz de göreceksiniz. Eğer oradan gözükmediyse buradan bir daha öğreteceğim. Görüyorsunuz. Demek artıını koyduk. Bu mumları bu şekilde koyduk. Bu şekilde. Sonra runelerimiz bu. Runeleri çizerken net olun. Ben şimdi öğrettiğim için biraz şey yapıyorum. İşte bu çizgileri eğri çizebilirim ama sizler lütfen doğru çizin. Bak bunlar kalmasın. Burada çıkıntı olmasın ama ben öğrettiğim için bu şekilde, hızlı hızlı öğrettiğim için bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi artı ve bu runeler. Tamam mı? İnşallah anlatabilmişim. İnşallah kolay öğretebilmişim. Şimdi çizdik. Bir tane de mumumuzu burada yaktık. Prosedür yani işleme, bu çalışmaya başlamadan önce mum yakılır. Önce temiz gusül abdestimizi alıp oturuyoruz. Üzerine özel dua var. Videonun altında paylaşacağım. Ve bu şekilde yapıştırarak yapıştırmaya çalışın. Tamam mı?
Yapıştırmaya çalışın. Bu şekilde mumun önünde yansın. Mumları, artı olan mumları yakmıyoruz ve duamızı okuyoruz. Duamızı okuyup her bitirdiğinde, her amin dediğinde mumumuzu bu şekilde burada koyacağız. Bir okuduk, bitirdik, amin dedik. İki okuduk, bitirdik, amin dedik. Üç okuduk, bitirdik, amin dedik. Dört okuduk, bitirdik, amin dedik. Ve mumun ateşine bakarak düşünüyoruz. Hep arınmalarda ne öğretiyorum sizlere? Bütün pislikler, negatifler, büyü, musalla, lanet ne varsa bu ateşte yansın diyoruz. Ve tamamen mum bitene kadar duamız eğer bittiyse, mum bitmediyse bekliyoruz. Beklemeniz lazım. En sonda başucunda böyle yakıyoruz, bekliyoruz ve mumun ateşine bakarak düşünüyoruz. Nasıl paramız artıyor, nasıl zengin oluyoruz, nasıl güzel işler yapıyoruz, en istediğimiz, alacağımız ne varsa, pahalı bir şey alamıyoruz, onu düşünüyoruz ki onu nasıl almışız, onu nasıl elimizdedir veya bize aittir. Evimiz, ev istiyoruzsa ev düşünüyoruz. Odaklı bakın bak bu ateşe odaklanıyorsunuz. Düşünüyorsunuz, eğer ev mi istiyorsunuz, araba mı istiyorsunuz, herhangi bir sıkıntınız varsa fark etmez. Düşünüyorsunuz ki bak oldu. Yani ev alındı, orada evinizi görüyorsunuz, arabanızı mı görüyorsunuz, ya alacağınız ne istiyorsunuz, bir herhangi bir telefon mu istiyorsunuz? O enerjini mumun ateşiyle kendimize çekiyoruz ve düşünüyoruz. Diyelim ki telefon mu istiyoruz? Elimizde nasıl o telefonu kullandığımızı, nasıl içine girip de baktığımızı, içerisinde nasıl gezdiğimizi gözümüzün önüne getiriyoruz ve Allah'ımıza şükür ediyoruz. Bugünkü güne çok şükür olsun diyoruz. Bir yere not etmeniz lazım. Diyelim ki bugün ayın 26'sı not ettik, tamam mı? Not ediyoruz. Not ettik diyelim. Ve altına da yazıyoruz ki işlem tuttukta, işte işlem tuttukta ben bir adak mı keseceğim veya birilerine yardım mı edeceğim, çocuklarımı doyuracağım, fakirlere mi yardımcı olacağım, diyelim 7 kapıya ekmek tuzumu dağıtacağım. Yani bir şey yapmanız lazım. Bu notu bura geçin. O aklınızda neyse bura geçin. Ben uzun seneler çalıştığım için arkadaşlar bana o kadar vaatler verilmiş ki ay bu işim olsa sana bunu yapacağım, ay şu işim olsa, hiç sevmiyorum ben böyle şeyi. Böyle şeyle gelen bana gelmesin. Çünkü öyle sözlere karnım dok, ihtiyacım yok. Yani acıgöz bir insan gibi ay ben buna yardım edeyim de bu da bana falan şeyi yapsın da o kafada olan bir insan değilim.
O düşünceyle gelene de ben kötü bakıyorum. Sevmiyorum. Neyse, çok fazla şey olmak istemiyorum, abartmak istemiyorum. Sevmiyorum. O yüzden eğer ki bir sözünüz varsa not edin bir yere. Not edin. İşiniz oldukta mı, ritüeliniz tuttukta mı o sözünüzü yerine getirin arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki ay benim işim oldu da niye bozuldu? Niye bozuldu? Çünkü sen bir söz veriyorsun evrene. Sen bir ağzından söz çıkıyor. Ve bunu metafizik alemde ruhlar, melekler, varlıklar senin beyninden geçeni duydular, niyetini bildiler ve senin nasıl sözünü verip yapmadığın için senin niyetine müdahale edip bozabilirler. O yüzden kendi enerjinle kendi işini bozmaman için ya vaat verme ya da ki vaat verdinse, söz verdinse bir yere not et, unutma. Bu ritüelin de hakkını eğer birisi yaparsa, vermezse, unutursa valla o işi ters olabilir, iptal olabilir veya işte sonra elinde çıkabilir o şey. Çünkü ben burada öğretirken size üstüne basa basa diyorum ki ritüeliniz tuttuysa evrene hakkınızı verin. Açgöz olmayalım arkadaşlar. Eğer Allah bize veriyorsa biz de birilerini doyduralım. Birbirimize el tutalım. Yani kalbinizi, gönlünüzü ferah tutun. Biz insanoğlu nasılız? Ha oldu da oldu. Ya güya unutmuşuz ya unutmasak bile sallayıp geçiyoruz. Ama ruhani alem öyle şeyi sevmiyor. Bakıyor sana, bakıyor ki yalancısın, riyakarsın. Ne yapıyor? Senin işleminin bozulması için elinden geleni yapıyor. Ve aslında bunu yapan sizsiniz kendi enerjinizle. Umarım faydalı olacaktır. Bu ritüelin üzerine bir de melek ismi söyleyeceğim. Unutmadan söyleyeyim çünkü unutabilirim. Melek ismi öğreteceğim size. Sizlere öğreteceğim meleğin ismini yazacağım şimdi. Uriel. Uriel. Evet. Şimdi Uriel'den yardım almak işlemi diyorum. Uriel'den para kapısının açılması işlemi diyorum ben buna. Uriel meleğinin yardımı için. Buna bugüne kadar çok meleklerle çalışmayı öğrettim size. Ve bundan sonra da öğreteceğim. Uriel meleğini nasıl çağırıyorsunuz? İşlemi yaptınız, çizdiniz, yaktınız, oturdunuz, duanızı yaptınız ve diyorsunuz Uriel bana gel, Uriel bana gel. Yaşınız kadar meleğin ismini anacaksınız. 40 mı? Yaşınız 40 kere. 20 ise 20 kere Uriel'i çağıracaksınız. Sonra diyeceksiniz ki Uriel bana gel, bana yardımcı ol falan falan başlayacaksınız. Bir tane kağıt koyun önünüze. Diyelim ki <clears throat> Bir, işte arabamı istiyorum. 2, evimi istiyorum. 3, telefonumu istiyorum. Yani ne istiyorsunuzsa yazın. Yazın. 7 tane yazın. 7 tane yazın. 7 taneden de herhangi birisi olursa lütfen adak kesip insanları doyurmayı unutmayın. Fakirleri doyurmayı unutmayın. Zengine vermeyin. Zengine sayılmıyor. Zengin zaten et yiyor. Fakirlere lütfen verin. Açgöz olmayalım dediğim gibi. Uriel meleği her daim sana yardım etmesi için bu arada mumların üzerine de Uriel'i yazıyorsunuz. Ya bu yöntem şu an kitapta olmadığı için ben böyle karışık biraz anlattım. Baştan yine anlatabilirim. Gusül abdestimizi aldık. Yeni aydan dolunaya geçen günlerde istenilen saatte yapabiliriz. Önümüze koyduk, temiz böyle masada oturduk mumumuzu. Tertemiziz, temiz giysiler var üzerimizde. İşte diyoruz ki Uriel bana gel. Mumu yaktınız. Mumun üzerine yazıyoruz Uriel. Uriel ve Mayer. Mayer yazmayı unutmayın. Mayer. Yazdınız mı? Mayer yazdıktan sonra koydunuz. Diyorsunuz ki meleklerin, Allah'ın ve meleklerin yardımıyla her zaman öğrettiğim gibi bana gelin, bana yardımcı olun. Benim maddi ve manevi sıkıntılarımı aşmama yardımcı olun. Para yollarım açılsın, para blokajlarım açılsın. Dört taraftan bana para akını gelsin, para beni sevsin, para benimle olsun. Para her zaman benim yanımda olsun, benden asla vazgeçmesin. Her zaman bereketli olsun diyorsunuz ve niyet ediyorum diyorsunuz. İşte benim bu işlemim tutarsa söz veriyorum Allah'ım sana filan filan şeyleri yapacağım. Adakımı keseceğim, işte açlarımı doyuracağım. Yani ev alırsanız eğer mucize şekilde mümkün olmayan bir şeyse veya ev alamıyorsunuzsa bunu yaptıktan sonra ev alırsanız bak adak kesmezseniz o evinizin önünde ve onu acılara yedirmezseniz o ev elinizden gidebilir. Çünkü sonuçta siz bunu bir duayla, bir yöntemle, bir ritüel sayesinde elde ettiniz. Bugüne kadar olmuyordu. Olmayan bir şeyi olduruyoruz. Enerji gücüyle olduruyoruz. Duayla olduruyoruz. Çünkü dua da vereceğim videonun altında. O duanı da okuyorsunuz. Okudukta da dediğim gibi gezdiriyorsunuz bu şekilde. Yine gösteriyorum. Bu şekilde gezdiriyorsunuz her duadan sonra. Dua bittikten sonra da böyle bırakıyorsunuz orada. Mumunuz tamamen yanıp bitiyor. Onun o küçücük bir şey kalacak. Onu eğer mum bitene kadar konuşursam, kısa kesmezsem göstereceğim. O küçücük bir şey kalıyor mumdan. Bu kadar bir şey kalıyor. Onu cüzdanınızda saklayın.
Onu her gördüğünüzde verdiğiniz sözü hatırlayın. Evet, ben bu 7 tane istediğim şeylerden biri ise olsa ve 7'si de olsa şunu şunu yapacağım. Her bir olduğu niyetinize ait bir şey yapmanızı istiyorum. Sembolleri unutmayın. Sembolleri çizin. Semboller çok önemli. Yine göstereceğim sembolleri size. Çalışma defterimde görüyorsunuz. Bakın çalışmalar sizin için kitap yazdığım için çalışma defterimde çizimler, işte içine melek isimleri, gezegenlerin isimleri falan böyle işte sizler için çalıştığım defterdi bu. Defterlerden biri de bu. Gösterecektim yine çok kolay, çok kolay. Hep öğrettiğim runelerde, yani zor bir şey yok runelerde. Bir bu tarafına bu Fehu görüyorsunuz. Ok işareti. Ve bu biraz zor bir rune. Daha önce göstermediğim için zorlanabilirsiniz. Bu da çok kolay. M harfi gibi bir runedir. Yaptınız işte enerjini verdiniz, duanızı yaptınız, kabul oldu. Allah'a da bin şükür ediyorsunuz. Sık sık yapabilirsiniz. Önemli olan dolunaydan sonra katiyen yapmamanız. Çünkü dolunaydan sonra ay küçüldüğü için, enerji küçüldüğü için para ve aşkla ilgili ritüel veya çalışmalar ters tepebilir. Benim için günün, ayın farkı yok. Saatin farkı yok. Benim kendim enerji uzmanı olduğum için beden enerjim, beyin enerjim yüksek olduğu 7/24 istediğim ritüeli yapıp istediğim şekilde tutturabiliyorum. Çünkü yıllardır kendi enerjim üzerimde antrenman yapa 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 profesyonel şekilde bu duruma geldim. Bu enerjiye sahip oldum. Sizlere de runelerle, ama görüyorsunuz kötü runeler asla öğretmiyorum. Yıkıcı runeler de var. <sighs> Sonra bu resmi diyeceksiniz ne? Ha, iyi ki çok konuştum çünkü sonra diyeceksiniz ki bu resmi ne yapalım? Hep verdiğiniz soru, hep de benim unuttum. Resmi bu şekilde çok güzel bir yeşil bir beze sarın, torbaya koyun, fark etmez. Yeşili, moru olan, yeşil veya mor olan bir kese olsun veya işte bez olsun, fark etmez ama yeni bir bez olsun. Herhangi bir elbisenizde kesip de koymayın, yeni olsun. Bir zahmet yeni alalım. Bunu böyle bekletin. Bunu bekletin. Hiç şey yapmayın. Bunu iptal etmeye gerek yok. Eğer ki iptal etseniz de, etmek isteseniz de resminizi suyun üzerinden su akıtmanız lazım ve mumları yakmanız lazım. Yaktığınız zaman da O işlem iptal olacak. O yüzden bunu ömür boyu bir yerde saklayabilirsiniz. Talisman gibi para akınını size getirir. İnşallah unuttuğum bir şey kalmamıştır. Unuttuğum bir şey varsa lütfen videonun altına yazın yorumlara. Ve en çok hangi işlemler istiyorsunuz? Aşk mı, para mı, sağlık mı, koruma mı? Ne istiyorsunuz? Bana söyleyin. Ben sizlerle güzel bir çalışmalar içindeyiz şu an. Meleklerle ilgili kitap, böyle ritüeller bol bol koyacağım o kitabıma. Kaçıncı kitabım olacak bilmiyorum. Şu an çalışmalar devam ediyor. 10 tane yeri parçalanıyor başım. Belki de bu videonu dinledikte benim bir sene sonra, 2 sene sonra dinledikte artık o kitabım olacak. Onu da diyemem ama şu an 2021'de olduğumuz için, son günlerinde olduğum için kitap planlarım çoktur ama maalesef zaman yetişip de yoğunluktan hepsini ortaya çıkarmakta zorlanıyorum. İnşallah Allah izin versin hepsini çıkaralım. İnsanlara, insanoğluna faydalı olalım. Evet arkadaşlar, sizler bunu yapıp hayrını görün. Bana dua etmeyi de unutmayın. Abone olarak ritüellerimi kullanın lütfen. Beğeni atarak benim demek ki bu videonu beğendiniz. Yeni akışı gelsin, yeni devamı gelsin. Beğenilerden onu anlayacağım. Yorumlarda da lütfen fikirlerinizi söyleyin. En çok neyi tercih ediyorsunuz? Hangi videolar gelsin? Ne üzerinde çalışma istiyorsunuz? Metafizik konularda en çok hangi kitapları görmeyi istiyorsunuz? Kitaplarla da ilgili fikir söyleyin ki ben sizin isteğiniz üzerine yoğunlaşım. Çünkü sizin isteğiniz üzere yoğunlaştıkta çok güzel şekilde de insanlara faydalı olan kitaplar ortaya çıkıyor. Bekliyorum fikirlerinizi. En çok neyle ilgili kitap istediğinizi lütfen bana yazın. Çok rica ediyorum. Çünkü sizler bana destek olun ki ben de sizler için çalışmalarımı son nefesime kadar Allah izin verirse devam ettirim.